Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda lokale Präpositionen yani yer bildiren edatlardan gegenüber von bir şeyin birisinin tam karşısında, an, vorbei, in önünden ve durch arasından yer edatlarımızla devam edeceğiz. Öncelikle cümle örneklerimizden başlayalım. Buyurun. Birinci cümlemiz Der Konferenzraum ist ya da liegt gegenüber vom Schwimmbad. Konferanzraum dediğimizde konferans salonu, konferans odası hem sein'i de kullanabiliriz hem de liegen'i de kullanabiliriz. Öyleyse havuzun tam karşısında diyoruz. İkinci cümlemiz Geh am besten am Schwimmbad vorbei. Burada bir emir cümlesi arkadaşlar. O yüzden şuraya ünlem işaretini koymamız daha iyi olacaktır. Öyleyse du zamirinde emir vermiş. Sen en iyisi havuzun önünden git şeklinde kullanmışız. Gelelim üçüncü cümlemize. Man sieht die Personen durch die Fenster. Durch dediğimizde arasından ve man'ı kullandık. Man cümlemize edilgenlik anlamı kattı. Öyleyse pencerelerin arasından insanlar görülür şeklinde kullandık. Şimdi ise lokale Präpositionen yer bildiren edatlarımız gegenüber von, an, vorbei ve durch edatlarımızın anlamlarına bakalım ve nasıl kullanılacak, ismin hangi halleri gelecek onlara dikkatli bir şekilde dinleyelim. Birincisi gegenüber von, von'dan sonrasında her zaman Dativ biliyorsunuz. Öyleyse bir şeyin birisinin tam karşısında olarak kullanalım ve burada von'dan sonrası Dativ getirmek zorundayız. İkincisi an, vorbei ve andan sonra arkadaşlar Dativ gelecek. Öyleyse bir şeyin birisinin önünden diyeceğiz. Ve durch, durch'tan sonra akuzatif bir şeyin birisinin arasından anlamında kullanacağız. Durch'un biliyorsunuz çok fazla anlamı var. Vasıtasıyla anlamında kullanırız. Arasından, içinden, boyunca anlamı da vardır. Ama burada yalnızca lokal prepozisyon yani yer bildiren edatlara biz örnek olarak cümleler verdiğimizden dolayı o yüzden durch'u burada bir şeyin birisinin arasından olarak kullanalım. Buyurun yukarıdaki cümlelerimizi inceleyelim şimdi. Birinci cümlemiz Der Konferenzraum ist oder liegt gegenüber vom Schwimmbad. Öyleyse ne demiştik yukarıda? Konferans odası havuzun tam karşısında bulunuyor. Hani sein dediğimizde olmak, liegen dediğimizde yatay bir şekilde bulunmak anlamında bir odadan bahsediyorsak, bir şehirden, bir ülkeden bahsediyorsak mutlaka liegen olur arkadaşlar, bulunur.
Öyleyse gegenüber von dedik. Bir şeyin tam olarak karşısında ve von'dan sonra datif yaptık. Öyleyse das Schwimmbad havuz olarak kullanıyoruz. Datif'te ise das artikelli isimlerimiz dem'e dönüşüyor. Ve aslında açılımını yaptığımızda von dem olarak kullanıyoruz. Ama uzun uzun yazmak yerine, söylemek yerine gegenüber vom şeklinde kısaltıyoruz. Buyurun ikincisine bakalım. Geh am besten am Restaurant vorbei. Öyleyse ne diyoruz? Yukarıda havuzu kullandık ama tekrar tekrar havuzu kullanmamak için burada restorantı kullanma gereği duydum. An vorbei dediğimizde neydi? Bir şeyin birisinin önünden anlamında kullanıyoruz. Ve du zamirinde emir verdik. Öyleyse en iyisi sen restorantın önünden git arkadaşlar şeklinde söyledik. Ve burada ise andan sonra datif yapıyoruz. Datif formda ise das artikel isimlerimiz dem'e dönüşüyor. O yüzden an dem Restaurant vorbei şeklinde söylüyoruz ama burada uzun uzun söylemek yerine am şeklinde bir Abkürzung yani kısaltma yapıyoruz. Gelelim, normalde 3 olacak ama burada 4 yazmışız. Üçüncü cümlemize Man sieht die Personen durch die Fenster, yani pencerelerin arasından insanlar görünür şeklinde söyledik. Durch dedik arasından ve durch'tan sonrasında akuzatif gelir. Akuzatifde yalnızca D artikel isimler den, belirsizi einen, olumsuzu keinen, eğer sahipliği varsa, Possessivpronomen varsa o zaman meinen, deinen, seinen şeklinde gidiyordu. Burada ise arkadaşlar die Fenster pencereler çoğul olarak kullandık. Das Fenster dediğimizde ise pencereydi ve die artikelimiz ise akuzatif formda değişmiyor. Ondan dolayı durch die Fenster şeklinde kullanıyoruz. Gelelim beşinci cümlemize. Gegenüber von der Post finden Sie verschiedene Reisebüros arkadaşlar. Verschieden dediğimizde farklı, burada bir sıfat çekimlemesi var. Farklı seyahat acentaları Reisebüros dediğimizde, öyleyse die Post dediğimizde ise postane ve burada gegenüber von var. Von'dan sonra datif dedik. Tekil olan die artikelli isimlerimiz ya da artikelimiz datif formda der'ye dönüşüyor. Ondan dolayı gegenüber von der Post şeklinde söyledik. Öyleyse postanenin tam karşısında siz farklı seyahat acentalarını buluyorsunuz diyelim. Gelelim diğer cümlemize. Wir gehen jetzt am See vorbei. Der See dediğimizde göl anlamında kullanalım. Eğer ki artikeli die olursa die See dediğimizde hani göllerin büyüğü arkadaşlar ne olacak? O da deniz anlamında kullanılır. Bu da bir ayrıntı olarak aklımızda bulunsun. Öyleyse cümlemize baktığımızda biz şu anda gölün önünden gidiyoruz şeklinde kullandık ve ondan sonra datif dedik. Öyleyse der artikelli isimlerimiz datif formda dem'e Yani an dem See, bunu uzun uzun yazmak yerine am See vorbei olarak kullanıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, öncelikle an, andan sonrasında Dativ, sonra kelimeyi kullanalım ve kelimeden sonrasında ise vorbei'yi kullanalım. Ama gegenüber von'da arkadaşlar ayırmıyoruz. Lokal prepozisyon ayrılmıyor. Direkt olarak gegenüber von ve von'dan sonra neyin tam olarak karşısındaysa onu kullanıyoruz. Ama an vorbei ayrılıyor. Lütfen buna dikkat edelim. Gelelim diğer cümlemize. Wir gingen durch den Wald. Gingen hangi fiilimizin Präteritum haliydi? Gehen değil mi? Gehen Präteritum'da ging oluyor ve wir'ye göre çekimlerken Präsens zamanda biz fiilimizin köküne neyi getiriyorsak Präteritum'da da yine aynı şekilde en'i getirdik ve ne dedik? Biz ormanın arasından, ormanın içinden gidiyoruz. Öyleyse normalde ormanın artikeli der, yani der Wald orman ve durch'tan sonra akuzatif gelmesi gerektiğine göre, akuzatifde yalnızca der artikelli isimler değiştiğine göre durch den Wald olarak söylüyoruz. Gelelim diğer cümlemize. Ein Hochhaus wird, şurada bir yanlışlık var. Ein Hochhaus wird gegenüber von der Bushaltestelle gebaut. Bu cümlemiz ise edilgen bir cümle. Etken bir cümle değil, edilgen bir cümle. Hemen edilgen cümleleri hatırlayalım. Eğer manla yapmıyorsak, Präsens zamanda bir edilgen cümle oluşturmak istiyorsak, werden yardımcı fiilimiz ve cümlemizin en sonunda esas fiilimiz ise Partizip Perfekt halde bulunacak arkadaşlar. Ve werden'in çekimi ise düzensiz bir fiil. Düzensizlikte bildiğiniz üzere du, er, sie, es zamirlerinde görünüyor. Öyleyse werden'i çekimlediğimizde du'da wirst olacak, d'sini atıyoruz ve er, sie, es'te ise wird şeklinde çekimliyoruz. Öyleyse ein Hochhaus, yani yüksek bir ev arkadaşlar. Der Bushaltestelle, die Bushaltestelle dediğimizde otobüs durağı olarak kullanalım ve diyelim ki yüksek bir ev otobüs durağının tam karşısına yapılıyor, inşa ediliyor şeklinde söyledik. Buradaki von'u lütfen şunun tarafından yapılıyor şeklinde düşünmeyiniz. Buradaki von tamamen gegenüber von'un, yani ikisi birlikte kullanılıyor arkadaşlar. Diğer von'la karıştırmayalım. Gelelim diğer cümlemize. Wir laufen mit unseren Kindern an der Bibliothek vorbei. Die Bibliothek dediğimizde kütüphane, mit unseren Kindern bizim çocuklarımızla. Öyleyse toparlayalım cümlemizi. Biz bizim çocuklarımızla kütüphanenin önünden koşuyoruz, önünden yürüyoruz anlamında kullandık. Andan sonra Dativ gelir dedik ve andan sonra bir kelime geldi. O kelimemizin artikelinin datif olması lazım.
Die tekil olan artikelimiz ise Dativ'de der'ye dönüştü. Ve kelimeyi söyledikten sonra vorbei'yi kullandık. Buna dikkat edelim. Gelelim 10. cümlemize. Ihr seid gegenüber vom Baum gefahren. Yani sizler tam da bir ağacın önünden, karşısından gittiniz şeklinde kullandık arkadaşlar. Gegenüber von ayırmadık. Ondan sonra Dativ dedik. Bizim kelimemiz ne? Bizim karşısından geçtiğimiz, karşısında olan arkadaşlar kelimemiz ne? Der Baum, artikelimiz der. Öyleyse gegenüber von'dan sonrasında Dativ ve der artikelli isimlerimiz Dativ'de dem'e dönüşsün. Von dem şeklinde uzun uzun söylemek yerine gegenüber vom şeklinde söyleyelim. Bir de dikkat ettiyseniz cümlemiz Perfekt bir cümle. Perfekt cümleyi yaparken haben ve sein yardımcı fiillerini kullanıyoruz. Peki neye göre haben, neye göre sein sorusuna geldiğimizde ise hala karıştırıyorsak, eğer mekan, durum, hal değişikliği varsa sein'i yardımcı fiil olarak, eğer mekan, durum, hal değişikliği yoksa ise haben'ı yardımcı fiil olarak kullanıyoruz. Ve esas fiilimiz ise cümlemizin en sonunda Partizip Perfekt halde bulunuyor. Gelelim diğer cümlemize. Wir würden gern einen Ausflug durch die Berge machen. Biz seve seve dağların arasından bir gezinti yapmak isteriz. Burada Konjunktiv zwei kullandık. Bir dilek cümlesi var karşımızda. Öyleyse durch dedik, arasından ve durch'tan sonra her zaman akuzatif gelecek. Ve şunu da hatırlayalım. Der Berg dediğimizde dağ, die Berge dediğimizde ise dağlar ve die artikelli isimlerimiz akuzatif formda değişmiyor. Durch die Berge machen şeklinde kullanıyoruz. Hatta buradaki bizim yapı olarak kullandığımız fiilimiz ise einen Ausflug machen, yani bir gezinti yapmak arkadaşlar. Başka cümle örneklerimiz yok. Yalnız diğer videomuzda ise yine boşluklara uygun şekilde gegenüber von, an, vorbei ve durch lokal prepozisyonlarımızı yerleştireceğiz. Evet, bu dersimizde, bu videomuzda ise lokale Präpositionen yer bildiren edatlardan gegenüber von, an, vorbei ve durch edatlarını, anlamlarını ve nasıl kullanıldıklarını gördük. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kolaylıklar dilerim. Hoşçakalın.